Evet, gençler merhaba. Bu videomuzda kalıtımın son konusu olan biyoçeşitliliği işleyeceğiz. Biyoçeşitliliği, varyasyonların etkisini anlatacağız. Bakın arkadaşlar, varyasyon dediğim zaman bu ifadeyi çok fazla kullanırız. Varyasyon çeşitlilik demektir. Varyasyon çeşitlilik demektir. Varyasyonlar arkadaşlar genetik olarak da, yani daha doğrusu genetik varyasyonlar ve genetik olmayan varyasyonlar olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Genetik olmayan varyasyonlar. Şimdi genetik olmayan varyasyonların evrime katkısı olmadığı için arkadaşlar önemsiz olarak nitelendirebiliriz. Bir kavramın genetik olabilmesi onun aktarılabilmesi demektir. Bu notu unutmuyoruz. Varyasyona sebep olanlar ifadesine baktığımız zaman arkadaşlar eşeyli üreme, eşeysiz üreme mantığından gidelim. Eşeyli üremeyi hatırlamanızı istiyorum. Eşeyli üremenin temeli mayoz bölünme ve döllenmedir. Doğru mudur? Baktığım zaman bunlar kalıtsal çeşitliliğe sebep olan ifadeler değil midir? Evet. O yüzden mayoz bölünmeyi, döllenmeyi varyasyona katkı olarak kabul ediyoruz. Crossing over'ı hatırlamanızı istiyorum. Bu mayoz bölünmenin profaz 1 evresinde gerçekleşiyordu. Parça değişimi demekti. Yani bir gen değişimi söz konusu. Genlerde meydana geldiği için çeşitliliğe sebep olmaktadır. Diğer ifade de homolog kromozomlarda rastgele dağılma ifadesi ve en son olarak da arkadaşlar mutasyonu varyasyonlara sebep oluyor olarak ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Yani bu saydığım şu ifadeler arkadaşlar çeşitliliğe sebep olan terimlerdir. Evet. Varyasyonu etki eden etmenlerden bir tanesi mutasyona devam edelim. Bakın mutasyon dediğim zaman canlının genetik yapısında meydana gelen değişimlerdir. Eğer mutasyon üreme hücresinde meydana geliyor ise bu kalıtsaldır. Yani dölden döle aktarılabilir. Fakat vücut hücrelerinde meydana gelirse mutasyon kalıtsal değildir. Yani ne yapılamaz? Dölden döle aktarılamaz ifadesini ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Şu önemli bir terimdir arkadaşlar. Mutasyona neden olan etmenlere mutajen ifadesini kullanıyoruz. Bu ne olabilir? Bir ısı olabilir, sıcaklık olabilir, pH olabilir gibi gibi bu çevresel etkenler. Fakat ne olabilir? DNA'daki hata olabilir.
Gibi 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 arkadaşlar mutajenlere örnek verebiliriz. Yani mutasyonlara neden olan etmenlerin her birine mutajen ifadesini kullanıyoruz. Şimdi mutajen ifadesini geçtikten sonra bakın mutasyon ile modifikasyon çok karıştırılıyor. Aslında çok basit. Modifikasyonda arkadaşlar kalıtsal olmayan, bakın kalıtsal olmayan ilk ipucumuz budur. İkinci ipucumuz da çevre etkisiyle değişen özellikleri ifade ediyoruz. Hem kalıtsal değil hem de çevrenin etkisiyle değişiyor. Ve arkadaşlar modifikasyonlar geri eski haline döner. Buradan da kalıtsal olmadıklarını rahatlıkla anlayabiliriz. Yani kesinlikle mutasyonla modifikasyonu karıştırmıyoruz. Mutasyon dediğim zaman kalıtsal bir ifadeden bahsediyorum. Genetik yapısında meydana gelen bir terim. Fakat modifikasyon dediğim zaman ise kalıtsal olmayan, sadece çevre etkisiyle meydana gelen ve tekrardan eski haline dönebilen ifadelerde kullanılıyorum. Dölden döle doğal olarak ne yapılamaz? Arkadaşlar aktarılamaz. Birkaç tane dipnot ekleyelim buraya. Bakın mutasyonlar her zaman olumsuz olmaz ya da mutasyonlar her zaman olumlu olmaz ifadelerini rahatlıkla kullanabiliriz. Zaten biyolojide genellemelerden kaçınacaksınız arkadaşlar. Şimdi örnek verelim. Olumsuz olmaz, olumlu olur ya da ikisinden birine. Bakın en güncel ifade Covid-19, yani koronavirüsü. Biliyorsunuz ilk çıktığından bugüne kadar bir mutasyon geçirdi. Bu olumsuz haliydi. Şimdi biz de diyoruz ki bir mutasyon daha geçirse, fakat nasıl bir mutasyon bekliyoruz? Enfekte ettiği, yani yayıldığı, bulaştığı insanları ya da varlıkları daha da kısıtlamış hali olsa, daha saflaştırmış pozisyonuna dönse ifadelerini kullanıyoruz. Bu bizim için ne olur? Mutasyonun olumlu hali olur arkadaşlar. Diğer bir ifade mutasyon genlerde meydana gelir. Unutmuyorsunuz. Genin yapısında. Unutmayın lütfen. Bakın genin yapısında meydana gelir. Modifikasyon dediğim zaman bakın genin işleyişindedir. Lütfen unutmayınız. Modifikasyonlar genin yapısında değildir. Genin işleyişinde meydana gelir ve çevresel faktörler aracılığıyla olur.